ne zaman kuşatmış mekan kelepçelemiş ne sanattır ki her şey her şeyi peçelemiş perde perde veralar ışık başka nur başka bir anlık visal başka kesiksiz huzur başka renk koku ses ve şekil ötelerden haberci hayat mı bu sürdüğün kabuğundan ezberci Yoksa göz görüyorum sanmanın öksesimi Fezada dipsiz sükut duyulmazın sesimi Rabbim, Rabbim, Yüce Rab Alemlerin Rabbi sen Sana yönelsin diye icat eden kalbi sen Senden uzaklık ateş, sana yakınlık ateş Azap var mı alemde Fikir çilesine eş Yaşamak zor Ölmek zor Erişmekse zor mu zor Çilesi suratlara tüküresim geliyor Evet Ben bir kapalı hududu aşıyorum Ölen ölüyor Bense ölümü yaşıyorum Sonsuzu nasıl bulsun Hösteki sayan deli Kendini kaybetmek mi Visalin son bedeli Mahrem çizgilerine baktıkça örtünen sır Belki de benliğinden kaçabilene hazır Hatıra küpü devril Sen de ey hayal gömül Sonu gelmez visalin gayrından vazgeç gönül O visal can sendeyken canını etmek feda Elveda toprak, güneş, anne ve yar. Elveda